Sen bu yalan dünyada kurduğum en güzel hayaldin.
Gençliğimi geri verseler, bu kez en çok kendimi severim.
Kalbimde o kadar büyük bir acı var ki. Üstümdeki yükü kime anlatsam anlamıyor. Gerçekten boğuluyorum.
Haksızlığı da koydum bavula, yalnızlığı da aldım yanıma. Teşekkür ettim her şey adına.
Allah'ım. Allah'ım. Benim senden başka kimsem yok. Ne olur bana yardım et Allah'ım. Yardım et ya Rabbim.
Hayat herkese hem iyi hem de kötü davranır.
Ağlamayacağım. Ağlamayacağım.
Oluruna bırak, her neyse geçer. Hayata zulmedip üzülmeye mi değer? Giden kaybedendir, kaybettin bir şeyi
Açtığım her yara için özür dilerim.
Keşke seni hiç tanımasaydım.
yakınıma bile yaklaşma.
Keşke inanmasaydım. Keşke kalbimi açmasaydım.
Unut beni, unuttuğum gibi seni, unut ki beni, yanındakini aldatma.
Öyle bir an gelir ki bazı yolların dönüşü, bazı hataların özrü, bazı insanların anlamı olmaz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Yalvarıyorum size değişin, yalvarıyorum size değişin. Ne olur biraz başkalarını da düşünün.
Biliyor musun, içim paramparça. Sanki böyle içimde savaş çıkmış, bir tarafım ötekine saldırıyor. Ben tam ortasındayım. Bitsin artık.
Sevdadır adı, zamana boyun eğmez.
Ha. Gül işte böyle.
Şu an senden başkası zaten herhalde güldüremez.
Hep gül istiyorum. Üzülmeni hiç istemiyorum. Sen hiç üzülme.
Sevdadır adı, zamana boyun eğmez. Yıllar geçip gitse bile gitmez bıraktığı izler.
En son beni sevdiğini söylüyordun.
Seni hala seviyorum Ramo.
O zaman niye hala yalan söylemeyi sürdürüyorsun? Niye kabul etmiyorsun?
Gel desen de gelmem artık. Ölsem de gelmem. Bazen sevmek yetmiyor işte Ramo.
Sana yetmiyor.
Sana da yetmiyor. Yetseydi beni böyle kabul ederdin.
otuz dört yaşındayım. Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma. İçim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum.
Çünkü sen benim canımı yaktın.
İsteyerek değil.
Ya ne fark eder?
Fark eder, ben denedim. Uğraştım, çalıştım.
Beni istemedin ama.
Keşke bana güvenseydin.
Ben bu zamana kadar kime güvendiysem hep güvenimi yıktı.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde dinlesin ve dur desin.
Çok özür dilerim.
Şundan da özür dile. Bakalım eski haline dönecek mi?
Hayat her şeye rağmen güzel falan değil sevgili kardeşim. İstediğin hiçbir şey olmazken istemediğin her şey birer birer gerçekleşiyor. Hayat öyle bir noktaya getiriyor ki bizi. Eskiden hiç bitmesin dediğimiz günlere keşke hiç yaşamasaydık diyoruz artık.
Ben nefes alamıyorum şu an, boğulacak gibi oluyorum.
Yapamıyorum, ben yapamıyorum. Ben kendimi hiçbir yere ait hissetmiyorum artık, yapamıyorum.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldim. Bu da benim derdim.
Nasılsın?
Nasılım? İçim içime sığmıyor. Her şey üstüme geliyor.
Gitme.
Bana kalmam için tek bir sebep söyle Serkan.
Sana deli gibi aşık oldum.
Sonuçta sevdiğini kaybettin.
Evet, kaybettim. O yara geçiyor Nehir. Ama buradaki...
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde dinlesin ve dur desin. Gelmesin.